Tepesine battık. Tekrar aşağıya iniyorum. İlk başlangıcımız bu şekilde başlıyor arkadaşlar. Bunları mevlüt örtülerinde de çok güzel oluyor bu dağlar, dağ modelleri. Tek ret veya çift olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen aynı yere bir tane daha pırpırımızı yaptık. Tepesine batıyoruz. Düğümleri çiftli veya tekli atabilirsiniz bu modelde. Evet arkadaşlarım, buradan dibine tekrar iniyoruz. 1 2 ve 3. zürafamızın içine arkadaşlarım düğümümüzü sabitledik ve burada aynı zürafamızın içine bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Tepesine batıp diğer yapmış olduğumuz sinek kanadının ikinci yaprağına birazcık ipimizi uzun bırakarak düğümümüzü atalım. Uzatmış olduğumuz ipe bir tane düğüm atıyorum. İsterseniz düğüm atmadan da bu şekilde hemen pırpır yapabilirsiniz. Bakın tekrar pırpırımızı yaptık. Tepesine batıyoruz. Bu şekilde artırıyoruz arkadaşlar. Bunları küçük büyük ne kadar istiyorsanız sayısını ona göre artırma yapabilirsiniz. Bakın aynı yere tekrar yapıyorum. Tepesine batıp aşağıya doğru doldurmuş olduğumuz yapraklarımızın içine düğümü sabitliyorum. Tekrar bir alttaki zürafamızın içine iniyoruz. Yanına aynı yere, bakın arkadaşlar, aynı yere zürafamızı yaptık. Tepesine batıyoruz.
Aynı şekilde arkadaşlar ikinci yaprağımızı da tamamladık. Pırpırımızı yapıp tepesine batıp tekrar ipimizi uzatarak dibindeki zürafaya iniyoruz. Hemen yanındaki zürafamıza 1, 2, 3. zürafamıza düğümümüzü sabitledik ve zürafamızın içerisine pırpırımızı yapıyoruz. Biraz küçük oldu. Bunu tekrar altından gevşetip bir daha tekrar yapalım. Evet arkadaşlar, burada pırpırımızın boyunu ayarlıyoruz ve yapıyoruz. Tekrar tepesine batıp sinek kanadı yaprağımızın ikincisine düğümü sabitliyorum. Biraz bakın burada ipimizde uzunluk olacak. Aynı yerin içine düğüm attım. Direkt düğüm atmadan da yapılabilir. Ben bu şekilde daha çok tercih ediyorum genelde. Tepesine batıyorum. Artırma tekniği bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bu sinek kanadı dağımızı tek renk veya birkaç renk yaparak havlularımızda, örtülerimizde kullanabileceğimiz yapımı kolay ve bir o kadar da gösterişli model arkadaşlar. Bakın tek olarak çıkmış olduğumuz yapraklarımızı inerken aynı yerin içerisine bakın arkadaşlar burada inerek devam ediyoruz.
Dibine indik. Alttaki zürafamızın içine indik ve burada bir tane pırpırımızı yaptık. Tekrar tepesine batıp bu şekilde dağımızın açık renk olan kısmını tamamladık. Eğer sadece bu renkten yapacaksanız arkadaşlar, dediğimiz gibi iki tane zürafadan sonraki üçüncü zürafada tekrar yapraklarımızı çalışarak istediğiniz büyüklükte getirebilirsiniz bu modelimizi. Burada ben kahverengi tonundan kullandım. Arada dediğimiz gibi arkadaşlar buradaki zürafaların sıklığına, seyrekliğine göre değişebilir. 1 2 3 4 6 7 8.ye batarak zürafalarımızı bu şekilde arkadaşlar arasını yapıyoruz. Tekrar burada kahverengi olan ipimizden yaparak bir sırada bundan gideceğiz. Burada arkadaşlarım tekrar açık renk olan ipimizden devam ediyoruz. Bir sonraki dağ modelimizde yapılışı aynı. Yeni öğrenen kardeşlerimiz vardır diyerek biraz daha yavaş gösteriyorum arkadaşlar. Gerçekten çok çabuk ilerleyen bir model, hemen yapıp bitirebilirsiniz. Diğer tarafına günlük kullanacak havlulardan olduğu için bunlar biraz daha hafif modelde çalışacağım arkadaşlar. Onu da başka bir videoda inşallah. İsterseniz aynı modeli diğer tarafına da uygulayabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, aynı diğerinde yaptığımız gibi buradaki dağımızda yaparak devam edelim. Arkadaşlarım dağlarımızı yaparak hazırladık. Burada kahverengi tonundaki ipimizi alıyorum.
1, 2, 3. zürafamızın içine ipimizi bu şekilde monte edelim. Düğümümüzü atıp sabitliyoruz arkadaşlar. İpimi genellikle bu şekilde biraz daha uzun bırakıp diğer tarafa alıp içinde yaptıktan sonra kesiyoruz. Başta ipimizde kötü bir görüntü olmaz o zaman arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aynı şekilde pırpırımızı yaptık. Tepesine batıyoruz. İplerimizi çekerek iğne oyalarını yaparsak başlamadan arkadaşlar daha da düzgün olacaktır. Aynı artırma işleminde yaptığımız gibi bir de kahverengi olan ipimizden yanında yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. Tek yaprağımızı yapıyoruz. Tekrar diğer yaprağımızın tepesine batıp bu şekilde artırarak devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıda inerken bu yapraklarımızı, yarım olan yaprakları tamamlayıp daha sonra yanına birer tane daha yaprak yaptığımızda modelimizi tamamlamış oluyoruz. Evet arkadaşlar, yaprağımızın birini yaptık. Hemen yanına bir tane daha yapıyorum. Bir aşağıdaki yuvamızın içine iniyoruz. Aynı şekilde orada da bir yaprak daha yapıyoruz sinek kanadından. Bu şekilde arkadaşlar devam ediyor modelimiz. Arkadaşlarım bu şekilde alttaki zürafamıza kadar indik. Burada hemen yanına bir tane daha pırpır yapıyoruz. Tepesine batıyorum. Düğümümü çift yaparsak daha iyi olacaktır dibinde. Bu şekilde arkadaşlarım modelimizin kahverengi olan